Platformu olarak araçların sahaya gireceğini öğrendik. Sabah saat 10'dan beri buradayız. Orman İşletme Müdürlüğü'ne ihbarda bulunduk. İzinsiz orman sahasına girilip orman kesileceğini bildirdik. Orman işletme elemanları gelip tutanak tuttular. Buranın orman sahası olduğunu, buraya henüz izin verilmediğini tutanağa bağladılar. Tutanağı da bize verdiler. Fakat aldığımız duyumlara göre bu tutanak dışı hareket edilmek isteniyor. Orman yetkililerine baskılar kurulup işte izin veya yasal olarak izin aldıracaklar, onu bilmiyoruz. Şunu belirtmek istiyorum. Biz Kırmızıdağ Çevre Platformu olarak hiçbir zaman projeye karşıyız demedik. Biz projenin yerine karşıyız. Bunu niçin karşıyız? Bunu da bilirkişi raporuna dayanarak söylüyoruz. Bilirkişi raporunda Erzincan İdare Mahkemesi'nin görevlendirdiği bilirkişi raporuna göre 54 bin meşe ağacı kesiliyor. Geçen belediye başkanlığı bir video yayınladı. Orman sahası olmadığını söyledi. Size göstermek istiyorum. Şu sahayı çeker misiniz? Arkadaşlar lütfen, değerli basın mensupları. Şu sahanın orman olmadığını söylüyor. Bu da henüz daha tesis yapılacak alanın başlangıç kısmı. Burada daha yol yapacaklar. Bu 54 bin ağacın kesileceğini bilirkişi raporunda söylemiştir. Bilirkişiler söylemiştir. Bunlar mahkeme kayıtlarına girmiştir. Yaşam alanı yok deniyor. Hemen şurada 300 metrede köyler var. Şurada köyler var. Hepsi 300 metre, 500 metre. Şehir merkezine 2400 metre mesafede olan bir yer. 1900 metre mi? Olabilir. Ziyaretlerimiz, inanç alanları yok deniyor. Bakın buradan 600 metre aşağıda Sultan Padişah türbesi var. Daha ileride Milli Dervişi'nin türbesi var. Yani bilirkişi raporunda aslında bilirkişi sızıntı sularından da, çevreye kokudan da, 9 tane endemik bitkinin olduğundan da bahsediyor. Biz sadece projenin yerine karşıyız. Bunun özellikle bilinmesini istiyoruz. Saygılar sunuyorum.
Hatta hem hukuki alanda mücadelemizi yaptık ve yapacağız ve biz bunu sonuna kadar getireceğiz. Çünkü bu bizim yaşam alanımız, bizim topraklarımız, bizim atalarımızdan, dedelerimizden, babalarımızdan kalan miras topraklarımızdır. İlk günden beri bizler bunu dile getirdik. Bizler projeye karşı değiliz. Projenin yeri yanlış.
Yaşam alanlarına yanlış, su kaynaklarına yakın, tarım ve hayvancılığa yakın. Her şeyden önce şehir merkezine, Dündül Tepesi'ne kuş bakışı şehir merkezine 2,5 kilometre, Atatürk Mahallesi'ne 7 kilometre, Cumhuriyet Mahallesi'ne 5,5 kilometre. Bu şehir merkezinde çok büyük ileride geri dönülmeyecek zararlar verecek, kanser vakaları artacak. İki su kaynağı Milli Park sahasında Cumhurbaşkanımız tarafından daha yeni bir hafta önce verilen kararnameyle Munzur Vadisi ve Pülümür Vadisi birinci sit alanı olarak milli parklara dahil edildi. Gel gelelim ki bugün tesisten çıkacak zararlı sular direkt bir taraf bir koldan Pülümür çayına, bir koldan da Munzur çayına gidecektir. Bizler bunu defalarca dile getirdik. Çevre şehirciliğin ÇED raporu ne kadar da olumsuz olsa buna karşılık Erzincan Bilirkişi raporunun kesinlikle yerin yanlış olduğunu, su kaynaklarına yakın olduğu, köy meralarına yakın olduğu, tarıma, hayvancılığın bu bölgede yaşayan insanların hepsini zamanla sosyal bir problem olup göçe gideceğini dile getirmiştir. Ama gel gelelim Sayın Valimiz elinde düşürmediği TMMOB'un sahte raporudur. Sayın Valimizden istirham ediyorum. Sadece TMMOB'un raporuyla yola çıkmayın Sayın Valim. Eğer gerçek bir çevreciysen Erzincan Bilirkişi'nin raporuyla yola çıkacaksınız. Munzur Üniversitesi'nin raporuyla yola çıkacaksınız. Bu kadar köylüyü, bu vatandaşları, bütün Dersim halkını karşınıza almayacaksınız. Bizler sizden proje, bu memlekete hizmet istiyorsak şehir merkezini rezerv alanı ilan edip yıkmanız için sizi hizmet bekliyoruz. İstemiyoruz yıkmanızı. AFAD bölgesinde hak sahipliği iptal edilen köylülerin yanında olmanızı istiyoruz. Kırmızıdağ Çevre Platformu'nun yanında olmanızı istiyoruz. Bu çöpü bu şehre mezar halka mezar etmeyin Sayın Valim. Yeni mahallede yıkılan evleri, yıkılan hak sahiplikleri iptal edilen yeni mahalleli halkın yanında olun. Dağ Mahallesi'ndeki halkın yanında olun. Geldiğiniz ilk günden beri bize sadece bu memlekete hizmet haricinde Tunceli halkını karşınıza almanızı istemiyoruz Sayın Valim.
Siz işinize bakın. Tek diyeceğim şudur. 2 yıllık sondaj ve yol izinleri, kesin izinleri var. Mevzuatımız dahilinde bu uygun görüldü. Bugünden itibaren 2 sene boyunca sondaj ve yol izinleri var.
Ama kesin izin mi alındı?
Yol ve sondaj çalışmalarını yapabilir
Yol ve sondaj için evet.
Şey ama yazıyı görelim.
Kesin izin. Dur bir dakika. Tamam.
Yazıyı şöyle gelin avukat bey. Sadece şöyle göstereceğim.
Şimdi Hı hı. Şimdi kesin izinle ilgili size başvuru ne zaman yapılmıştı?
Tarih, detay bilgi vermeyeceğim.
Tamam.
Sadece kesin izinlerin bugün alındığını biliyorum.
Bu bölge müdürlüğü ve bakanlık onaylarını falan da olurlar verildi.
Olur verildi. Sondaj ve yol izni için olur alındı.
Sahaya kadar gidilecek. Bununla ilgili yol çalışması yapılacak, ağaç kesilecek.
Evet.
Değil mi?
Sondajla
Yok yok.
Sanki şey ya,
yolda.
Tamam.
Cumhurbaşkanı pezevenk.
Ağaç kesilecek ama.
Meydanı tam projenin orta alanına kadar ağaç kesilecek, yol yapımı çalışması yapılacak.
Şimdi sondaj noktası, yol noktası hepsi belli.
Sondaj için sondaj yapılacak yere kadar yol yok.
Baya mesafe var.
Yol olmadığı için
Evet.
Tamam, onun da izni burada var.
oraya kadar yol gidecek.
Onu diyorum.
Tamam. Onunla ilgili yol ve ağaç kesimi yapılacak.
Yani bunların hepsi de uygun görülmüş. 2 sene oluru da verilmiş.
Tamam.
Yani ağaçlar
Ben
Buraya da bunun bilgilendirmesini yapmak için geldim.
orman kesilecek yani.
yol çalışması.